At lan kar 98 at.
İslam'a dön putperest pezevenk.
Sıkıntı başladı.
Ananı amına.
Ne yapıyorsun abi? Mememi elliyorsun yayında ya.
Adamı gördün mü?
Nerede?
Merhabalar.
Ananı avradım.
Hocam 2 puan daha verir misiniz hocam? Hocam 2 puan ya.
Melih tut. Merhabalar.
Ha bak havada bineceğim, bak havada bineceğim. Sana bir şey söyleyeyim mi? Kaydı aç, kaydı aç, video geliyor.
Açık açık geliyor.
Tüm map'i temizleme taktiği. İki biz buraya, iki Erdemgil oraya. Bütün adam atlayacak yerlere erken atlayıp bütün killleri alma challenge. Aa, adam aracı aldı kaçıyor.
Lan adam benim taktiği yapıyormuş.
Evet.
Siz kimsiniz lan benim sıktığım adamı bitiriyorsunuz ha? Alagavat.
Erdem abi görüşürüz. Ezgi diye bir tane kız var oyunda, ben onu bulmaya gidiyorum.
Bari vur öldür lan.
Woohoo! I'm here bro. Come on, come on here. Gel abi gel.
Ben şeyi kazandım yarışmayı ben.
Ha, üst kattaymış.
Gerizekalı üst katta zaten, ben kime sıkıyorum bir saat?
Hayır tamam da.
Ya amına koyayım, iyi ki profesyonel manyağım ya. Hüso yola atla yoksa gittik oğlum.
Abi atlıyorum da adam var.
Nerede?
Araba geldi buraya. Buraya araba geldi.
Lan hayırdır amına koyayım. Hayırdır amına koyayım, siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Kime şekil yapıyorsunuz? Psikopatım, manyağım diyorum. Abi sıkma. Abi yapma abi. Beni niye bitiriyorsun? Sıkmasana.
Yeter banam her gece misyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan.
Trollüye başladıysa siken belandı ya bula. Anan.
Karat, karat.
Yenge ne diyor bu? Yenge ne diyor bu?
Kar 98'e at. Bomban yok mu şunu patlat?
Yok ki
Lan bomba at, at lan bomba at lan. At lan kar 98'e at. Ananı sikeyim. Adamlar geldi. Sıkıntı başladı.
Ananı amına.
Melih senin ananı sikeyim. Melih tut.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun abi? Mememi elliyorsun yayında ya.
Ne diyorsun ya?
Abi mememi elliyorsun canlı yayında çay karıştırırken alttan mememi elliyorsun ya.
Ailede biraz gizlilik olur.
Ailede gizlilik olur da canlı yayında meme ellenmez yani.
Görmüyorlar şuradan.
Lan görüyor, elinin gidişini görüyor.
Görmüyor,
Memem değilse yanıma elliyorsun ya. Ya bu kadar da terbiyesizlik olmaz. Arkadaşlar ben abi hiç doğal görmedim.
Lan bir espri yapayım.
1,5 yıldır evliyiz, hiç makyajsız görmedim. Hüseyin bu oturuşu hatırladın mı Hüseyin?
Hatırlamaz mıyım?
Aa bak havada bineceğim, bak havada bineceğim.
Kit var mı arkadaşlar? Orospu gibi sürüyorsun geri zekalı, bir de gülüyorsun. Pink abi, pingim 152 ondan arkadaşlar ya.
Aa çek şunu. Erdem cosplay.
Meli gerçekten şemame çekiyor ya.
Abi bir başını bir ortasını bir de sonunu tutsak hani. Nasıl olur?
Yani?
Yani ben başını tutayım.
Kolumu niye ısırıyorsun? Ne yapıyorsun amına Aa aşkım öyle ısırılır mı ama ya ama.
Bir kaynadı, dişim yamuldu ya.
Alican. Çok teşekkürler ayıcık için, çok sağ ol.
2 hours later.
Ölüyorum amına koyayım. Yardım. Aa Aşağıda mı katlediyorlar benim takımımı?
buraya gelmiyor.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz amına koyayım? Kime şekil yapıyorsunuz lan? Neredesiniz oğlum? Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Lan ben hepinizi yumrukla öldürmem mi lan sizlerin? He? Ben şekil yapanların hepsini bitirmedim mi böyle amına koyayım? Ben Mahmut'u tutuyorum aşkım. Kardeşim bizim oyunumuz Fight Kulüp. Fight. Lan ısırma kolumu artık. Hüso geldi Hüso. Hüso o senin beyin damarlarını kondik kondik yapayım Hüseyin ya.
Aşkım bak Mahmut bana ne yaptı?
Ne yaptı?
Oyun gizli.
Utanmıyor musun karıma at kafası vermeye? Ben de görüyorum o kamerayı.
2 hours later.
Allah aşkına Hüseyin Barış'ın yaptığına bakar mısın?
Ya adam altına düşecek, yapacak bir şey yok, platta kalması lazım.
Bana fındık deme.
Fıstık alırım bir yanak.
Hoş.
Ay. Yerim seni ha.
Aa taciz.
Ah çok iyi geldi, biraz daha mı yapsaydın ah.
Lan sesler çıkarıyor. İnsanlar salak salak şeyler yapıyor.
Aşkım masaj yapıyorsun.
Biliyorum da onlar salak.
Sizi sikerim ha. Yan bina yan bina.
Aa çatıya çıkmış adam ya.
Düşeni indiriyorum, düşeni indiriyorum, gerisi sizde. Düşen ananı siktim biliyorum diye sen git bari.
Gel. Geldi.
Yes! Yes be! Fuck you!
Ölüyorum.
En açıktan gidiyorum, en açıktan gördüm. Gördüm, Kerata'yı gördüm. O body yedi. Body yedi iki can lan ne yapıyorsun be adam be? Kalan sayısına bak be!
7-1.
The blue team has scored for the first time.
Hadi evinize.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Adam öldü amına koyayım.
Ya hak!
Abi bahsettiğim takla buydu sanırım.
Beğenemedim ya. Aa benim oyundan sesim mi açık? Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Arkadaşlar götü yan
Barış abi. Abi Royal Pass abi. Mezarcı atmıyor.
Aynen.
Ya atladılar amına koyayım.
Biliyor musun?
<laughs> Atladılar amına koyayım. Birden sesler gitti. Arkadaşına söyle, arkadaşım bıraksın. Nerede lan? Adam iyi beyler. Adam iyi. Selamünaleyküm dayı.
Sıkma lan, sıkma lan.
Abi, vurma.
Oğlum ben vurmadım zaten. Arkadaşına söyledim. Dursun dedim. Siz vurdunuz amına koyayım.
Bilmiyordum.
Oğlum o kadar da söyledim dedim vurmasın dedim ya. O kadar söyledim vurmasın. Hüseyin vur şunu. Vur şunu amına koyarım Hüseyin, vur şunu. Vur şunları amına koyayım ha. Abi niye bitiriyorsun abi adamı ya? Hocam vallahi görmedim. Sabahtan beri canım çok uç seviyelerden dönüyor. Yani gerçekten benim kalbim var, kızım var arkadaşlar. Yapmasın bana bu oyun böyle şeyler. Herkes ölüme çıksın domaz. Bir de en aşağı kattayız. Bak bak Kadir'e bak, bak nasıl sürükleniyor bak.
Neredesin? Bak hele bu orospu çocuk tekerlekli sandalyeleri nasıl merdiven çıkıyor?
Hocam fondöten oruç bozar mı hocam ağızdan yemek?
Yanında sigara duruyor.
Arkadaşlar antibiyotik kullanıyorum.
Kadın nerede?
Bekle bekle.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Lan bizi şu demir direğin üstüne indir sana 50 lira lan.
Abi 50 lira dedin, işler çok değişti.
Hemen IBAN'ını atıyorum.
Pardon.
Ananı sik. Ananı sik. Abi aşağı
düş. Sonuçta.
Dur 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 dur.
Dur.
Ne yapıyorsun oğlum? Ananı avradını.
Oha.
Hiç kimse bu kadar canımızı yakmadı ya.
Abi örümceği takım alalım mı? Melih'ten daha iyi oynuyor.
Adamı gördün mü?
Nerede?
Merhabalar.
Bana ne avradını?
Adam arabanın üstünde mi?
Gireceğim diye sıkamadım.
Adam arabanın içinde miymiş sabahtan beri?
Tabii ki de One Man Squad.